Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun sadece aşk falına bakacağız arkadaşlar. Tabi genel yorumunu ayrıca izleyebilirsiniz. Aşk hayatında neler olacak, neler bitecek, ne yapması gerekiyor, ne öğrenmek istiyor. Buna bakacağım. Kısaca sizin için 4 kartla bakacağım arkadaşlar. Merak ettiğimiz her şeyin cevabını bulmaya çalışacağız. Hemen ilk 4 kartımızın, ki 4 kartla bakıyorum, alışkanlık. Hemen 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. Bakalım Oğlak Burcu'nun aşk hayatında neler olacak bu hafta. Değnek ikilisi, Kılıç yedilisi. En çok izlenen Oğlak Burcu'ydu. Kova Burcu'ydu. Kova Burcu'nunkine baktım. Bir de size yapmak istedim bu jesti Oğlak Burcu'na. Ay kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Değnek ikilisi bize diyor ki bir elinizde değneğiniz, diğer elinizde dünyanız. Beklemenin sizin için çok ama çok olumsuz sonuçlara bir yol açacağını dönemdesiniz. Bu yüzden kararsız tutumunuzu bırakıp hemen harekete geçmeniz lazım. Niye? Çünkü hile ve ihanetle karşı karşıyasınız. Partnerinizin size eğer ayrıysanız, barışmak istiyorsanız başkaları aranıza girmeden hemen sizin devreye girmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü partnerinizi kötü etkileyen insanlar olabilir. Partnerinize göz koymuş insanlar olabilir. Ama ne olursa olsun ilişkilerinizde soğuk davranmanız, sırtınızı dönmeniz sizi olumsuz etkileyecektir. Ve ilişkinizde şöyle söyleyeyim, sizi olumsuz etkileyen çevrenizdeki insanlar çok. Burada koalisyonunuzu yapıyorlar. Bir oyun oynanacak ve bunu gizli gizli yapıyorlar. Lütfen hile ve ihanete kanmayın. İlişkinizde özellikle sorumluluklarınızdan kaçmamanız gereken bir dönem ki burada bir el tarafından bile size yardım ediliyor ama siz oturmayı tercih ediyorsunuz. Bu yüzden düşünmeyi bırakıp bir an önce harekete geçmeniz lazım. Düşüncelerinizdeki tutarsızlıklar sizi yanlış yönlendiriyor. En önemlisi umursamazlığınız sizin için çok büyük bir tehdit arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Değnek dörtlüsü bize şunu da söylüyor Oğlak Burcu arkadaşlarım. Partneriniz sizden birazcık mola isteyebilir. Birazcık ara isteyebilir. Bu molayı, arayı ona verin. O boşlukta sizin kıymetinizi anlayıp koşa koşa geri dönecektir. Ama bu molayı vermesindeki en büyük sebep bile çevresindeki insanları belki de dinlemesi. Bu yüzden arkadaşlar aşk hayatınızda yapmanız gereken en önemli şey beklemeyi bırakıp hemen harekete geçmeniz ve soğuk davranmamanız. Çünkü ay kartımız bize diyor ki korkularınız var. Bu korkularınızın ne kadar gereksiz olduğunu bilseniz de korkmaya devam ediyorsunuz. Özellikle aşk hayatınızdaki korkularınızın en büyük nedeni kafanızdaki soru işaretlerinin cevabının olmaması. Ama siz böyle oturarak, sırtınızı dönerek Bu cevapları bulamazsınız. Partnerinizle yüzleşmeniz lazım. Sadece olayların olmasını ötelemekten başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Partnerinizle konuşun. Seviyor mu, sevmiyor mu, ne istiyor, ne bekliyor, beklentisi ne, ilişkinin geleceği hakkındaki karar ne? Yani kafanızdaki soru işareti neyse aşk hayatınızla ilgili, aman ayrılırız, aman kavga ederiz, aman şu olur, aman bu olur, bunları bırakın arkadaşlar. Bu sadece size zarar vermekten başka hiçbir şey yapmıyor. Bu yüzden ne olursa olsun aşk hayatınızda başta olmak üzere kafanızdaki soru işaretlerinin cevabını bulmak için oturmayı bırakıyorsunuz. Başkalarını dinlemeyi bırakıyorsunuz, beklemeyi bırakıyorsunuz, hemen harekete geçiyorsunuz. Bu sizin için çok önemli, ilişkinizi kurtarmak için. Bu partneri olan evli çiftler için özellikle söylüyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili de hemen harekete geçmeniz lazım. Çünkü duygularınızı dışa vurma zamanının geldiğini söylüyor aynı zamanda kartlarımız da bize. Çünkü çevrenizdeki insanlar, onun çevresindeki insanlar aklını bulandırıyor aklınızdaki kişinin. Size adım atmak istiyor ama atamıyor. Bu adımı sizin atmanız en sağlıklısı olacaktır. Çünkü sizin ona karşı sırtınızı döneceğini düşünüyor. Yani size adım atmaktan korkmasının en büyük nedeni sizin bir daha onunla konuşmamasını düşünmesi. Bu yüzden arkadaşlar bunun öyle bir şey olmadığını kanıtlamak için sizin de adım atmanız gerekiyor. Evli çiftlere söylüyorum özellikle, korkularınızı yenmeniz gerekiyor. Evliliğinizle ilgili sorunları aşmak için en önemli kaynak bu. Bunun için de sevdiğiniz insanlardan destek isteyebilirsiniz. Bu sevdiğiniz insanların doğru insanlar olduğundan emin olun. Sadece bu bizim için çok önemli. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım. Ex partner geri dönecek mi? Eğer ikinci kişi sizseniz ve eşini tekrar dönmek istiyorsanız bir an önce kararınızı verip ve harekete geçmeniz size fayda sağlayacaktır. Kabul etme şansınız çok yüksek ama kabul etmemesinin en büyük nedeni şunu söyleyeyim, ben sevgilimle barışmak istiyorum ama barışmıyorsunun en büyük nedeni kafasında hala size karşı soru işaretlerinin olması ve birazcık korkması. Bu yüzden ılımlı olun, sevdiğinizi gösterin, ona karşı adım atın. Adım atarken de gurur, kibir, ego, bunları hayatınızdan çıkartın ve sevdiğinizi ve bir daha ne yaşandıysa onların yaşamayacağını kafasındaki soru işaretlerini kaldırarak kanıtlayabilirsiniz. Bunu da söylüyor kartlarımız bize. Evet, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle aşkla ilgili. Ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşünüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.